Arkadaşlar merhaba. Mersin Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden öğretim görevlisi Cevat ERCİK ben. Bugün Uygulamalı Türk Mutfağı kitabımızda yer alan Osmanlı ekmeğinin tarifini uygulayacağım. Bunun için arkadaşlar iki yüz gram arpa unu, iki yüz gram çavdar unu, iki yüz gram siyez unu, iki yüz gram yulaf unu, iki yüz gram mısır unu, yüz gram kalın kepeğe ihtiyacınız var. Bununla birlikte arkadaşlar otuz beş gram tuz, yaş maya kullanacaksam yüz gram, kuru maya kullanacaksam elli gram mayaya ihtiyacım olacak. Arkadaşlar iki kilogram ekmeklik beyaz ununa bir kilo yedi yüz gram da oda sıcaklığında suya ihtiyacımız var. Arkadaşlar üst süslemesi için bugün ay çekirdeği, mavi haşhaş, çörek otu, keten tohumu, yulaf ezmesi ve mısır dopingi kullanacağım. Arkadaşlar Osmanlı ekmeğimizin hamuru için altı farklı tahılımız ve bunun yanında beyaz unumuzu kazana döküp hamur mikserimizde yoğurma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar unlarımızı harmanladıktan sonra suyumuzu döküyoruz ve yoğurma işlemine başlayacağız. Arkadaşlar hamurumuz belli bir olgunluğa geldikten sonra tuzumuzu veriyoruz. otuz beş gram yoğuruyoruz ve en son maya işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar en son işlem olarak mayamızı yedireceğiz. Mayamızı yedirdikten sonra kazanımızı kapatacağız. Arkadaşlar yoğurma işleminden sonra hamurumuzu tezgahın üzerine alıyoruz ve en az on dakika bekletiyoruz. Hamurumuzun yüzü kabuk tutmasın diye arkadaşlar hafiften unluyoruz. Bir bezle üzerini kapatıyoruz ve ortalama on dakika bekletmeye alıyoruz. Arkadaşlar ortalama on dakika geçtikten sonra hamurumuzu iki eşit parçaya bölüyoruz. İki eşit parçaya böldükten sonra arkadaşlar yine aynı işlem, hamurumuzun içerisindeki havayı boşaltıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar iki tane yuvarlak baklava tepsisini yağlayıp hamurlarımızı içine koyacağız ve hamurumuzu yırtmadan yavaş yavaş açma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar çevirme işlemi biten hamurlarımızı baklava tepsilerine alıyoruz. Yağlanmış olan tepsilerimize. Bu aşamadan sonra arkadaşlar hamurumuz kabardıkça biz üstten yavaş yavaş kenarlara doğru açma işlemine başlayacağız.
Arkadaşlar, Osmanlı ekmeği hamurumuzu yağlamış olduğumuz tepsiye güzel bir şekilde ve eşit bir şekilde yaydıktan sonra dolazla üstünü ıslatacağız. Islatmamızın sebebi arkadaşlar tağlarımızın üzerine yapışmasını sağlamak ve ondan sonra süsleme işlemine başlayacağız. Arkadaşlar, süsleme işi tamamen isteğe göre ve el becerisine göre. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz Osmanlı ekmeğini yirmi beş dakika fermentasyonda ıslatacağız. yirmi beş dakikadan sonra pişirme işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar, yirmi beş dakika geçtikten sonra ekmeğimizi alıyoruz. iki yüz yirmi derecede yaklaşık kırk beş dakikada Osmanlı ekmeğini pişirmeyi planlıyoruz. Arkadaşlar, kırk beş dakika sonra Osmanlı ekmeklerimiz pişti. Ve tezgahtaki yerini alsınlar. Arkadaşlar, yaklaşık beş dakika sonra Osmanlı ekmeklerimizi tepsiden çıkaracağız. Nemini alsın. Ondan sonra dilimleyip sofradaki yerine ekmeklerimizi alabilir.